Bence burada dururum, ileride dururum gibi geliyor. Durdum mu durdum. Çok iyi. Bas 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 porsuk bas. Lan oğlum çok zor durması. İyice hızlandım, durması çok zor oluyor, çok zor oluyor, çok zor oluyor, çok zor oluyor. 25.000 Allah'ım. Çok zor oldu, çok zor oldu ama geçtik. Hızlanmaya var mısınız? Porsuk onun. Oğlum benim saçlarım ne olmuş? Aa bir dakika. Başka bir çocuk saçlarıyla karışmış arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün gazlıyoruz. Sağa sola doğru gazlamıyoruz. Direkt her saniye artı bir hız, artı bir hız, artı bir kilometre mi bilmiyorum artık, başımıza neler gelecek göreceğiz. Şu müzik sesini hemen kısalım. Çılgınlar gibi ilerleyeceğiz. Artık gazlamaya devam edelim. Buradaki rakiplerimizi sollayıp geçeceğiz. Tokat geçeceğiz. Arkadaşlar daha önce biz bu tarz oyunların bir tanesini oynamıştık. Ne yapmıştık orada? Zıplaya zıplaya artı bir hız. Kendimiz Porsuk'un dabana kuvvet gitmiştik. Porsuk oyunlarının dabana kuvvetini kullanmıştık. Sonrakinde ne yapmıştık? Sonrakinde ise bisikletle gitmiştik. Arkadaşlar ayağımı yerden kestim artık. Ben de parayı buldum. <laughs> Daily spin. Şaka şaka ne parası oğlum. Burada açlıktan ölüyorum. Ben daha yemek yemedim arkadaşlar. Arkadaşlar siz rica etsem bu videoyu beğenebilir misiniz? Kanala abone olsanız çok tatlı olabilir yani. Keşkül gibi olur. Aha ne verdi? Artı kaç speed? Artı kaç speed göremedim. Artı 100 speed. Koskocaman yeşil işaretlerle yazıyor da. Nasıl göremezsin? Kör porsuk. Ne? Arkadaşlar yakan gözlüklerimi almamışım. Benim gözlüklerim yok. Kız dikkat et, üstüme sürüyorsun arabayı. Arkadaşlar ilk önce soldan başlayacağız. Sonra gençler yol açın. Porsuk'un arabası geldi. Ehliyetimi daha yeni aldım. Bugün aldım. Vallahi bugün aldım. Oğlum ben kendimi sürüyorum arabayla. Yine mi tapım var? Ben koşturuyorum la. Ayaklarım arabanın altından çıkmış. Arkadaşlar valla ben Allah gittik, Allah gittik. Kafa gibi gittik. Aha, aha, zıplayarak kurtuldum. O nasıl bir yetenekti? Allah! Porsuk bir cabbar bir şampan. Maşallah porsuk. Oğlum ne biçim zıpladım arkadaşlar, gördünüz mü? Ne biçim kavisti. Ronaldinho gibi, futbol topu gibi çektim valla. Helal la porsuk. Birisi yarışa davet etti. Aha bir sürü arkadaşlar topladık, Allah yarış. Arkadaşlar ben bunları nasıl geçeceğim ya? Arkadaş milletin iki gaz olmuş. Arkadaş oha oğlum biri var. O ne biçim bastı lan, adam var ya jet motoruyla ışınlandı. Oğlum adam bir saniyede bitirdi. 1 milyon hızı mı varmış, ne varmış? Oğlum bir ben arkada kaldım arkadaşlar, benim düldül gitmiyor. Arkadaşlar benim düldül gitmiyor. Allah yarışa girdiğimiz kötü oldu vallahi, rezil kipas olduk ya. Arkada bir tane. <laughs> Arkada iki tane var, onların işleri, onlar daha iş derecesi arkadaşlar. Onların finale gelmesi artık 7500 saat süreci. O bir tane şu kızı geçebileydim bari, valla geçebilecekmiş gibi durmuyor. Free gift olsa geçerdim belki. Aa, beni bekledi. Ne haber kız? Gel takip et beni.
Allah birinci. Oğlum adam birinci nasıl oldu lan? Ben de aynımı görmedim. Adam aha ikinci Ronaldo lan 7. Üçüncü de belli oldu. Azeri 1 2 3 4 5 klavyeleri 1 2 3 4 diye random basmış. O birinci olan Mate Oft. Oğlum adam ben start çizgisine bastım. Adam tırrınk birinci oldu. Arkadaşlar bu yarış bize yaradı. Bence yeteneklerimiz güçlendi. Hep beraber yeteneklerimizi güçlendirdik diye tahmin ediyorum ben şimdi. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şeyi söyleyeyim. Size yapacağımız şeyi söyleyeyim. Artı 2000. Buradan yardıracağız şimdi. O yarış bize yaradı. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Kesin yaradı. Ben tabii siz sıkılmayın diye hızlandıracağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Porsuk Oyunda sizleri düşünüyor. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilde bildirimleri açmayı unutmayın. Porsuk Oyunda yeni bir kanal. Destek olursanız, abone olursanız bence muhteşem olur yani. Ki bizim şanssızlığımıza ama claim diyeceğiz. Artomin mi? <gasps> Arkadaşlar Artomin geldi. Artı 10.000 arkadaşlar. Artık ben gidiyorum. Zengin oldum. Artomin. Artomin. Allahu Ekber. Arkadaşlar Artomin'imi alacağım da yumurtaya bir türlü gidemiyorum ki ya. Arkadaşlar ne yapsak 4 4'ten alalım iki tane. Şanımız yürüsün. 4 4'ten alsak iki tane. Emre bilmem ne 3x 3x. Lan ne 3x'e ver işte adam akıllı adam etme ya. Oğlum %55 bu köpekten çıkıp duruyor. O yüzden benim köpek adam akıllı. Allah'ım yine aynı köpekten verdi. Heyecan yok, telaş yok. O artı 1,5 fena değilmiş, fena değilmiş, fena değilmiş. Heyecan yok, telaş yok. Oğlum satabilsek çok güzel olacak arkadaşlar. Onu ekup al dedim arkadaşlar. Bunu ekup diyeceğiz. Bunu da ekup diyeceğiz. Bunlar çünkü hızlı. Sonra bu da iyiymiş. Bunlar giderek hızlanıyor mu lan? Güzel güzel. 4 tane hızlılardan pet name. Şampuan. Şampuan. Lan pet name. Ben de diyorum petlere name verecektim. Adını şampuan koyacaktım. Çok güzel olacaktı. Arkadaşlar nereye geçeceğiz emin değilim. Buradan geçebilir miyiz? Bence geçeriz. Buradan zıplayamıyormuşuz. Hiç iyi olmadı ama artık emin çok close alırız bence. Arkadaşlar bu ayda para var. Ben ayı sevdim. Ay güzel. Bence sürekli olarak ikişer tane win toplarız gibi geliyor buradan. Oh vallahi bir tane win aldık bile. Süper. Arkadaşlar ay çok güzel. Ay çok verimliymiş. Torpakları da güzel. Burada Orniti. Free gift. 15 saniye kaldı. La 15 win required. Burada mı 15 win almam gerekiyormuş benim? Alırız. Alırız. Kaptan sen hiç canını sıkma, ben hallederim. Rabbit yarış. Yarış nuk ne lan, nuk her yeri patlatıyor. Kill al. Oğlum burada benden başka bir insan evladı yok ki. Herkes dünyada kaldı. Ben uzaylı porsuk. Uzaylı porsuk oldum ben. Arkadaşlar aha giftimiz geldi. Ne verecek, ne verecek? Oh artı 25 bin. İşte bu. İşte bu. Beklediğim şey geldi. Süper. Arkadaşlar şimdi Atom kahve mi? Delirdim için. Atomin. Atomin. Ne? Arkadaşlar aa lava. Açık. Artı 15. Oo arkadaşlar artı 32 binim olmuş süper.
Buraya çıksak. Burada ne var? Burada yumurta var mı? O var lan, burada da yumurta var. Mumriton. Open Eyes. Ice'e gidelim. Oo, çok güzel yerlere girdim. Vallahi çok güzel. Burada yumurta var mı? 25 bin. 25 bin. Bunu alsak mı ya? Alsak mı arkadaşlar? Bence alalım bunu ya. Goldie. Oğlum bu da çok güzel lan Goldie. Arkadaşlar bir tane alıyorum mu bundan? Allah ne çıkacak bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oğlum en kötüsünden çıktı. Ben bunu ne yapacağım ki ya? Artı 900. Oo, çok iyi. Arkadaşlar artı 900. Oğlum uçacağız var ya Goldie sayesinde. Goldie nerede? Lan Goldie. Goldie. Oğlum bunların hangisi Goldie lan? Beyaz. Oğlum hızım mı arkadaşlar? Hızım ne güzel artmaya başladı. Aa sağdaki. Allah'ım Goldie. Lan senin dişlerin yerim ben, aferin. Aferin keleş. Oğlum ben burayı hiç daha önce görmemiştim lan, ne biçim aranaymış burası. Aha yukarıdan kırmızı bir şey geliyor arkadaşlar. Oğlum bu oyun çok güzel olmaya başladı arkadaşlar. Vallahi keyif almaya başladım ben bundan. İlerledikçe daha keyifli oluyormuş. Ama çok uzun süredir oynuyoruz. Arkadaşlar benim Toto yemedi, o yüzden kaçtım yani. <laughs> Hiç merak etme, geçeceğiz geçeceğiz. Allah bas gaza artık, bas gaza. Oğlum buraya geçebilir miyiz ki ya? Oh be, artı 5000. Oğlum ne kadar zor aldım lan. Arkadaşlar biz bu yumurtadan bir tane daha alabilir miyiz? Ona pek emin değilim. Gold ekleri çok güzel. Ulan arkadaşlar var ya, şu %1'likten bir çıkaysa var. Bir çıksaydı var ya. Of be ne. Ay yarış. Lan tam da yavaş olduğum zaman yarışın sırası mı? Daha 300'den gidiyorum bir. Tam olmadı bu ya. Arkadaşlar yine bizi tokatlayacaklar yarışta. Neydi? Kimler var? 3 tane 4 tane adam var. Benden hızlısı var mı lan? Benden hızlısı var. Tüh be, 800'lük adam var ya. Bu keşke. Aa 800'lük adam bir geçiyor. Ama ben onu geçerim belki arkadaşlar. Benim Goldie'm var. Goldie biraz hızlandırıyor beni. Oğlum çocuk bastı gaza gidiyor. La çocuğum yavaşlasana biraz. Arkama bakmamalıyım. Arkama bakmalıyım. Sanki aradaki farkı biraz kapatmaya başladık gibi. Ama birincilik gitti galiba. Bence ikinci oluruz. Arkadakiler gözükmüyor. Öndekini de geçme ihtimalim yok gibi. Yok gibi. Yok yok yok. Nereye geçecek? Geçme ihtimalimiz yok. Olsun. Yine güzel bir denemeydi. Az önceki gibi rezillik kapağız olmadık en azından. Güzel güzel. Keşke yarışa da birinci verelim. Orada da win alıyoruz da ikinci olana ne veriyorlar? İkinci olana hiçbir şey vermiyorlar herhalde. İkinci olana ne veriyorlar? İkinci olana mazot veriyorlarmış. <laughs> Finish finish. Keşke bir tane bana vereydi. O verdi mi lan? 42 oldu. Oo, artı 30 bin. <gasps> Arkadaşlar artı 30 bin aldık. Kazandık arkadaşlar, kazandık. Artı 30 bin verdiler. Çok iyi çok iyi çok iyi. Yumurta alacağım. Yumurta. Nereye? Yumurta mı nerede? Yumurta. Ya, dur dur dur. Şah şah. Arkadaşlar çok hızlıyım. Kendimi kontrol edemez oldum. En artı bin. Recoid diyor. Recoid. Buradan Recoid mi alsak? Yeni bir yumurta mı alsak? Bence yumurta alalım. Yumurtamız çok önemli. Yumurta gelsin. Oha.
27'lik çıktı. Allah %27'lik. Oo, artı 9,5. Ulan ne fark etti oğlum, 9,5 sadece 3 fark etmiş. Neyse olsun olsun olsun. Güzel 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 güzel. Rekayt. Arkadaşlar giderek hızlanmaya başladık. Süper oldu süper oldu süper oldu. Çok eğlenceli olmaya başlayacak şimdi. Oğlum kendimi kontrol edemez oğlum. Şimdi var mısınız savaşa? Gelin savaşı çılgınlar gibi savaşalım. Oğlum kendimi kontrol edemiyorum. Aşağı uçtum ya lan. Oo dur dur dur. Şuradan bir gazlayalım bakalım hızımızı. Acı kuvvetimizi, acı hızımızı bir kontrol edelim. Oğlum sağa sola kayıyorum ben. Buradan dur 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 geç geç. Bence çok rahat geçeriz gibi geliyor. Çok rahat çok rahat çok rahat. Lan oğlum tam geçiyordum ya. Oldu mu şimdi bu? Şimdi burada bir sürü jilet kutusu var. Jilet kutusunun anam Cumburlop 5 artı win. Of. Buradan çılgınlar gibi geçeriz. Bence buradan çok rahat win alırız gibi geliyor. Çok rahat çok rahat çok rahat çok rahat. İnanılmaz rahat win alırız biz buradan. İnanıyorum ben. Siz de inanıyor musunuz? Ben inanıyorum. Bu mavi arabam ben. Aa aza yarıyordum lan. Allah. Zıplama. Zıpla. Ah be. Ah. Az daha hızlıydım. Ah. Çok yazık oldu. Gel babana. Kodi. Kodi Kodi. Kodi mi Kodi mi? Kadi. Kadi. Kadi mi diyor mu? Konu nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse önemli değil ya. Bize hız verdikten sonra hiçbir önemi yok. Buradan bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin ol sakin ol sakin ol evladım. İki tane daha çıkarabilir misin? Süper, bir tane çıkartalım. Canavar. Arkadaşlar sağımsız. Arkadaşlar en geriye gidip biraz hava atalım mı? Bence hava atalım. En gerideki return. Return'e gidelim bence biraz hava atalım. Moon. Orada da dünya. Dünyaya gittik, aya gittik, her yere gittik. Gençler görüyor musunuz benim canavarlarımı? Sizde var mı? Sizde var mı? Bunda da var mı? Yok, yok, yok. Arkadaşlar hava atıyoruz bunlara. Bakın. Siz öyle melül melül bakarsınız. Ben aya gittim, madencilik yaptım. Oradan Jüpiter'e gittim. Oradan bir de Merkür'e gittim. Oradan bir de aya gittim. Güneşe gittim. Oraya buraya gittim işte. Arkadaşlar şunları acı kuvvetime tanıştırayım artık. Artık free win benim işim. Kroniti, kroniti. Ya, nasıl free? Çat. 25 win'e bir tane de aldık mı var ya, şu öndekini bir değiştiremedik. Arabanın önünde kapatın önünü kapatayım. Kopuş. Free gift gelmiş. Oh artı 50 win. Süper. Allah aşağı düştük. Arkadaşlar flower açtık. Flower açtık. Ben hiç daha önce flower'a gelmemiştim. Oğlum burada adam gördüm lan bir tane. Oo ne kadar ohli ortamlar yapmışlar. Çok güzel yerler. Kız ne yapıyorsun burada? Oğlum Speedy. 62 tane winim var. Oo şuradan bir tane alsak mı? Yumurtamızdan da çıkacak. Ne çıktı lan bu ne oğlum? Bu ne? Oo artı 12 iyi iyi. 10 ekip 10 ekip artı 12 artık bizi kimse tutamaz. Bu neymiş ki? Ne lan bu? Kendi küp. Küp ne demek oğlum? Kendi şeker demek de küpü bilmiyoruz. Artı 20 win'i sil diyor bilmem ne. Artı %20 speed artışı. %20. Aslında fena sayılmaz. Bu teklifi değerlendirmeliyim. Bence değerlendirmeliyim. Bence değerlendirmeliyim arkadaşlar. Ben ikna oldum şahsen. Neden kazıklandık bilmiyorum ama kazıklandık. <laughs> Deneyeceğim. Ulan oğlum ilkinde yanmasın bir evladım bir. Oğlum benim arabam çok uzun geliyor orası için ama ya. Arkadaş. Aha bir dakika. Bu sefer ilk defa değişik bir şey rastladım. Artık hep yukarıdan mızrak üstümüze düşerdi. Bir sefer bizi mızrağa doğru yolluyorlar. Allah'ım az daha mızrak kafama gireydi. Arkadaşlar. Burası oğlum buradan hızlı geçmenin imkanı yok, imkanı yok, ihtimali bile. Oğlum o ne lan, jet motoru gibi gidiyor bu. 2.8'de geçti mi ki? Geçti mi? Nalları mı dikti? Göremedim. Bence nalları dikti. Bir dakika arkadaşlar, buraya geçmemiz imkansız bizim. 2.6 ile geçmemiz imkansız bence. Niye bekliyorum ki? Ya Allah diyerekten. Allah arkadaşlar artı 10.000 aldık mı lan? Oğlum <laughs> arka tarafa geçmiş bir yanlışlıkla ya. Neyse. Snow. Kara gidiyoruz kara. Burası çok güzelmiş. Oğlum bunlar ne ara döküldü? Çılgınlar gibi benim %20'lik bir şeyim var. Orada adamlardan şey verdik yani %20'lik speed artışıyla 20 tane winimiz adamlara verdik. %20'lik speed artışı aldık. Ne işe yaradı anlamadım. Ne işi? İnşallah işe yaramıştır. Aldık bile oğlum, 20 tane verdik de bak 24 oldu ama. Fazladan bonus geldi. Bizim yumurta almamız lazım, yumurta. Yumurtayı nereden alacağız? Return. Bu 40 değil. Ben 40'lık yumurtayı ne yapayım lan? Önce ya gerçi 40 yumurta 40 bin. Aslında az değil. İyi iyi. 40 bin niye bir tane aldık mı diğerlerini çöp atmak zorunda kalıyoruz, o kötü oluyor. Kötü olmasa iyi olacak arkadaşlar. Çılgınlar gibi ilerleyeceğiz. Arkadaşlar bugün sıfırdan bu araba oyununa girdik. Artı bir hız, artı bir hız diye diye. Vallahi billahi yemin ediyorum 1,5 saat oldu neredeyse, 1,5 saattir oynuyorum ama aralarında çok boşluk oldu. Bekleme süresi oldu. Onları sizi kesip biçip sizlere ona izletmeyeceğim tabii ki de. Sizlerin daha iyi video izlemeniz için elimden geleni yapacağım. Hiç merak etmeyin. Ben sizler için oynuyorum bu oyunu. Şimdi çılgınlar gibi ilerleyeceğim de. Olmadı ki. Artı 4000 lazım. Artı 4000 lazım. Buradan geçecek. Bir kere burayı deneyecek. Arkada oğlum bu kadar hızlı beklemiyordum ya la. Hemen erdik gittik. Erdik gittik. Kül olduk valla. Arkadaşlar buradan ilerleyebilir miyiz? Bir dakika. Ben buraya kafayı taktım oğlum. Burası beni sinir etti. Yemin ediyorum sinir etti. Burası beni sinir etti lan. Burası oğlum bir yeşil şeyin üzerinde duramıyorum ki. Duramıyorum. Gaza frene basamıyorum ben orada. Neyse bir de buradan devam edelim. Kadar geliyor la. İlk başta girersek bence yaparız. Bak şimdi. Şimdi bastım gaza. Şimdi bastım gaza. Bence olacak. Bence olacak. Çok rahat olacak hem de. Oh Artomin şipir. Şipir. Hemen bir tane kurbağa alayım. Hadi bakalım belki güzel bir şey çıkar. Güzel bir şey ver. Kendi kuruluş. Yine aynısından verdin. Neyse olsun. Kendi kuruluşlar kaçtık? Artı 12. Oğlum çok da bir şey fark etmedi ya. 9.5'lardan birini çıkartalım. O ne küptü? Bu ne la? Bunu sil bunu. Kuru kalabalık, bunu da silelim. Bunlukta bir işimiz kalmadı. O güzel yaratık sayesinde bu güzel günlere geldik. Şimdi buraya geçememiştik. Buraya geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar yarışacağız. Acı kuvvetimle araştıracağım onları. Keşke daha hızlı olsaydım. Şimdi gelir psikopatın birisi 1 milyon hızla gidiyordur. Belli olmaz. Allah keşke Vina girmeseydim. Keşke Vina girmeseydim. Hızım çok yavaşladı. Eyvah eyvah arkadaşlar. Çok büyük hata yaptım. Çok büyük bir hesaplama hatası yaptım. Neyse buradakilerin hızı düşük bir zaten. Gelemez. <laughs> Arkada kaldılar Allah'ım yarabbim.
Porsuk Allah arkadaşlar. İlk defa yarış kazanacağız. Arkadan birisi cıvı diye bizi geçmezse bence geçemez ya. O kadar değil. Olamaz da aşağı düşüyorduk. Çılgınlar gibi hızlanır inşallah maşallah derken oğlum ben de çok hızlanmaya başladım. Artı bilmem ne kaç hız oldu. Vallahi çok güzel oldu. Hop, kaç bin verdi? Ya, oh arkadaşlar yarış bitti de dünyanın winini verdi. Dünyanı gördünüz mü? 60 win mi verdi? Ne verdi? Öyle bir şey verdi. Yuh be ne win verdi be. Arkadaşlar var ya sizleri var ya daha iyi bir şey izletmek için devam ediyorum. Var ya aa elim ağzım köpürüyor. Ne olayım ben ya arkadaşlar ki win'i getirecek elim tutamıyorum. Videoyu kapatacaktım valla kapatamadım ya. Ne güzel winler almaya başladık valla keyfim yerine geldi. Valla muhteşem winler alıyoruz. Buradan bir tane 10 tane de win alırsak yeni bir dünya açılacak. Snow'u göreceğiz. Snow'u. Süper. Karda başka insan evladı var mı? Aha 100. 100 bine geliyor. Lan yine mi gol değil? Oğlum bu gol değil. Çok pahalı değil mi ya? Açalım mı? Hadi açalım. Sizleri mi kıracağım arkadaşlar? Artık olan oldu. İnşallah çok orta 14. Yani fena değil. Artı 9. Bunu 10 ekip yapalım. Artı 14. Fiş. Balıkmış. Başka var mı burada? 100 bin. Arkadaşlar burayı denemek lazım. Sonra free gift var. 6 dakika sonra onu da alalım. Böyle 6 dakika sonra free gift var diye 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 bu video 10 saat olacak herhalde. 10 saatlik videoyu izler misiniz bilmiyorum. Kim izler ben de bilmiyorum ama ben çekeceğim. Belki bir insan evlat gelir izler. Belki hoşuna gider. Belki yemek yerken izler ama izler. Oğlum burası çok zor. Aa yanlış yere gittim. Kafam karıştı. Dur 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 dur. Heyecan yapma. Deleş yok, heyecan yapma. Deleş yok, heyecan yok, deleş yok. BS geldi, BS geldi, BS geldi. Lan oğlum aşağı düştüm. Arkadaşlar çok şey yapmamak lazım. Geçsin, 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 geçsin. Şimdi şu yeşilde duracağız. Durduk, durduk, durduk. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Oldu mu? Oldu, oldu. Oğlum ileri nasıl geçeceğiz biz? Bas, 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 bas. Allah! Kendim durduramadım. Çok hızlanmıştım, durduramadım. Valla durduramadım. Bence burada dururum, ileride dururum gibi geliyor. Durdum mu? Durdum. Çok iyi. Bas, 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 bas. Lan oğlum çok zor durması. İyice hızlandım, durması çok zor oluyor, çok zor oluyor, çok zor oluyor, çok zor oluyor. 25 bin Allah'ım. Çok zor oldu, çok zor oldu ama geçtik, geçtik, geçtik. Çok heyecanlıydı. Hey, bir dakika, ben burayı bir defa daha bitirebilir miyim? Bitiremem arkadaşlar, yapacak bir şey yok artık. Bugünlük bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın. Porsuk Oyunda yeni bir kanal destek olursanız çok sevinirim. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tontoriton, tontoriton, Porsuk. Buradaki Roblox'taki en hızlı arabayı kullandı. Tontoriton diyerekten sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Porsuk Bey'in şampuan. Yanımdaki kuşlara da bakın. Kuşlar muşlar var. Tilki milki var. Balık da var. Balık en hızlısı. Nasıl oluyorsa. Neyse. Hadi görüşürüz. Ben.